App Store'da yeni app çıkardığında gelen o 5 günlük hızlandırma vardı ya. Üzgünüm. O artık eskisi gibi çalışmıyor. Eskiden şöyleydi. App yayını alıyorsun. Senin title'ında, başlığında kullandığın kelimeyi kullanıcı aratmaya başladığında App Store kelimenin tamamlanmış halini öneriyordu. Ve kullanıcı bu kelimeye tıkladığında seni ilk sırada gösteriyordu. Böylelikle de kullanıcı ilk seni gördüğü için seni indirme ihtimali çok yükseliyordu. Ama şu an nasıl yapılıyor? Yine o kelime aratılmaya başlandığında kelimenin devamını App Store öneriyor. Ama bu defa o kelimeye tıkladığında App Store ilk seni değil, hali hazırda o kelimede yüksek sırada sıralanan, rank eden app'leri öne çıkartıyor. Hızlandırma tamamen bitmedi ama etkisi eskisine göre oldukça zayıfladı. Bir tane güzel haberim var. Bu sadece İngilizce App Store listelerinde geçerli henüz en azından. Diğer dillerde hala eskisi gibi 5 günlük hızlandırma devam ediyor. Sence Apple küçük geliştiricilerin önünü mü kapatıyor yoksa sistemi daha adil bir hale mi getiriyor?